Güzel yalıda evler yanıyor. Abi arka arka.
Evet. Bir vatandaş da baba çık baba, burada durulmaz baba, evler korumak istiyor ama duman var. Kent Konseyi Başkanı Alp Kubilay Fırat ve arkadaşları da ikna ettiler. Evini bırakmak istemiyor. Haklı ama burası cehennem yeri gibi. Vatandaş evini terk etmemekte ısrar ediyor. Ama benim yorumları ben görmedim ama A yetmiş yedide bir çocuk kaldı diye yazmışlardı. Kontrol edildi. Çocuk yok. Birine ulaşılmıyormuş. Halit Başkan! İtfaiye! Eyvah!
Patlıyor bir de, yanmayı da bile patlıyor.
İçeride, içeride biri var mı?
Yok, kimse yok ama yanıyor.
Evet.
Bu tarafa bir tane itfaiye.
Evet, ben hemen göndereyim.
Evin çatısı çok fena yanıyor bile. İtfaiye, patlama var.
İtfaiye, itfaiye, patlama var evde.
Yönlendirsin, bekliyorum ben burada. Tamam, bekliyorum.
Evet, jandarma arkadaş orada bekliyor.